Aa Onur.
Ha Lale, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, her şey yolunda. Organizasyonla ilgili bir görüşme yapacaktım o gün. Sıkıntı yaşadığım için görüşememiştim. Şimdi geleyim hem onları konuşayım dedim. Hem de bir seni görmek istedim.
Harika, çok iyi yaptın.
Şimdi benim senden bir ricam olacak.
Tabii, ne istersen söyle.
Onur'un doğum günü yaklaşıyor da.
Ha.
Ben ona Emir adına, yani oğlumuz, bir hediye hazırlamak istiyorum.
Güzel isim.
Teşekkürler. Şimdi Emir'in ultrason görüntülerinden bir video hazırlayacağım ama senin yardımın lazım.
Lale, sen çok ince bir insansın. Gerçekten harika bir fikir. Yani umarım Onur Bey senin değerini bilir.
Teşekkür ederim.
Tamam, o zaman ne duruyoruz? Hadi gel, videoyu hazırlayalım.
Tamam. Ay oğlum, hadi hareketlen, şov başlasın.
Yalnız çok şanslısın. Oğlun tam günündeydi.
Evet ya, yüzünü gösterdi. Bir de o minicik elleriyle suratını kapatıyor.
Şimdiden sana kolay gelsin çünkü oldukça hareketli bir bebek olacak. Ha bu arada ben sana benzettim biliyor musun? Yani burnu, dudakları falan aynı sen.
Ya ben şimdi senden önce söylemeyeyim dedim. Anne torpili gibi olmasın diye. E tabii bana benzemesi hoşuma gitti.
Lale, bu arada tekrar bana muayene olmana çok sevindim. Sen düşündün değil mi?
Evet ama Onur çok destekledi. Şimdi ben ilk günden beri senin yanında çok rahatım. Hele bu yaşadığım son olaydan sonra.
Unutma. Hem doktorun hem de arkadaşın olarak senin yanındayım.
Çok teşekkür ederim.
Ha, bu arada da Onur Bey'in doğum gününü kutladığımı söylersin.
Tamam, ileteceğim. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şaşırıp kalacaksınız. Koca kadın ve koca adama ne dedi bu kadın biliyor musunuz? Yanımda Haluk Bey var, düşünemiyorsunuz. Siz birbirinize çok yakışıyorsunuz demez mi? Çok ayıp yani.
Yalnız anneciğim pek haksız da sayılmaz yani.
Bence de.
Aynen. Ay yok artık. Şaşırdınız herhalde. Bir de sizinle uğraşmayayım Allah aşkınıza.
İyi ay tamam. Tamam canım kızma hemen. Zaten var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani adam senden hoşlandıysa bile bu saatten sonra artık vazgeçmiştir kesin.
Aynen anne, öyle bir tersledin ki adamı korkmuştur senden.
Korksun. Benden korksun o.
Efendim canım.
Alo canım. Biz geldik, kapının önündeyiz.
Tamam, hazırlanıyoruz şimdi. Görüşürüz.
Nereye çıkıyoruz? Ne oluyor? Nereye?
Anne beraber gidiyoruz. Bu şey tutulacak eve annelerimiz baksın dedi de Onur. Hadi hazırlan çıkalım.
Ha, hani ben senin için üzülürken senin fıldır fıldır gezdiğine öyle mi?
Anneciğim özür dilerim ama vallahi siz barışın diyeydi her şey.
Ya.
Ah sen o anneme dua et.
Tamam anne, hadi hazırlanalım.
Kızım pardon ama. Aa, bir şey için gidiyoruz. Merak etti tabii senin değil mi kayınvaliden? Onun için gidiyoruz biz.
Şimdi bizim eve baktığımızda anne.
Ah, bu kınıyor ya, bir şey istiyor yine.
Onur'un annesi bilmiyor da Yıldız anne. O yüzden sen de söylemezsen çok sevinirim anneciğim. Ne olursun.
Ayol yaparım. Tabii. Ben uyanık olduğum için bana yutturamadınız tabii. Ama Yıldız saf.
Ay anne ya, çok alemsin.
Ah, aman dikkat et ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Anneciğim.
O zaman geçelim hadi.
Buyur.
Lale'cim.
Lale'cim, beni biraz araba tutuyor da öne oturmamın senin için bir sakıncası var mı hayatım?
Tabii tabii. Buyurun estağfurullah. Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun? Allah aşkına. Vallahi gıcığına yapıyor. Yani şoförü olduğu zaman yanında mı oturuyor şoförün?
Duyuluyor şu an. Vallahi duyuldu.
Hamile hamile. Geldin ya. Arkaya. Biraz şey yapabilir miyiz? Öne alabilir miyiz koltuğu?
Nereden alınıyordu acaba?
Anne koltuğun yanında.
Ay ben bilmiyorum. Hep şoför yapar bunları, ben bilemiyorum yani. Buradan mı acaba, olmuyor bir şey.
Yeter yeter, teşekkürler.
Sen de rahat otur biraz da.
Çok mu sıkıştınız Songül Hanım?
Şöyle biraz sıkıştım.
Hay Allah.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Gel tatlım.
Teşekkür ederim.
Yol yok artık. Muhteşem.
Buyurun.
Ay harika. Ay nasıl geniş güzel böyle. Muhteşem. Şey şurada bir çeker misiniz beni? Ev görünsün ama.
Tabii. Buyurun.
<laughs> Ay çok teşekkürler.
Niye buraya geldik?
Yeni evimiz.
Nasıl? Aa, sürpriz oldu. Son anda mı karar verdin?
Yani şimdi biraz düşündüm. Gelenimiz gidenimiz eksik olmuyor malum. O belli. Zaten babaanneme bir oda ayarlıyoruz. Bir de bizim çekirdek ailemizin 3 kişiyle sınırlı kalacağının da bir garantisi yok diye düşünerek son anda bu evi ayarladım.
Vallahi çok iyi düşünmüşsün.
Bizimkileri yalnız bırakmaya gelmez. Tecrübeyle sabit. Hadi gidelim.
Bence de.
Gel.
Ay harika. Onurcuğum bak dikkat ettim. Bizim dükkandan burası tam 20 dakika. Bunu da mı düşündün?
İşte yani üç çiçeğe çok uzak olsun istemedim Lale.
<laughs> Değil mi? Sağ ol. Ya sizinki de ne kadar uzak.
Ah değil mi? Evet, <laughs> uzağız. Ama ben <laughs> düşündüm, o yüzden yatıya geleceğim artık. <laughs> Tabii müsait olursanız.
Tabii ki.
Siz gelirsiniz, geldiğiniz zaman da bir beni arayıverirsiniz. Canınız sıkılmaz hiç değilse.
Yok, benim hiç canım sıkılmaz. Lale kızımla canım sıkılır mı hiç benim? Ama tabii siz her zaman gelin buyurun.
<laughs> Acaba evi gezelim mi?
<laughs> Gezelim gezelim de şöyle bir dörtlü selfie yapalım mı?
Tamam.
Şöyle hep beraber. Ben göstereceğim elimle. Bana ne, ay ay ne olur çok hoşuma gitti.
Anneciğim.
Ay.
Evet. Buyurun.
Teşekkürler. Buyurun buyurun. Ay çocuklar. Müthiş. Müthiş bayıldım. Harika bir seçim. Bu giriş falan ne kadar... Bu şömine yok. Var mıydı bu sizin gösterdiğinizde? Bu tavan da yoktu, bu şömine de yoktu.
Ha yok anne, o ev bu ev değil. Yani Onur son anda sürpriz yapıp buraya karar vermiş. Tabii o evin de böyle dokusu çok iyiydi, havası falan iyiydi.
Bir de bana diyorsun dikkatli ol anne diye.
Ama bunun da girişi çok geniş. Mesela tavanı dediğin gibi. Bu da çok güzel bir his verdi.
Onurcuğum siz bir başka ev daha mı gezdiniz? Niye benim haberim yok?
Anneciğim ben Lale'ye gayrimenkullerimizin listesini gösterdim. O da fotoğraflardan bakıp böyle bir kıyasladı evleri işte.
Evet efendim.
Tabii. <laughs> Havasını da fotoğraflardan koklamıştır tabii.
<laughs> Kinaye yapıyor. Ay dedektif. Da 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 da. Çok güzel bayıldım ben.
Ay ilahi ilahi.
Canım sen.
Vallahi bayıldım ben, dilim tutuldu.
Çok sevindim.
Ben de beğendim. Yalnız biraz büyük değil mi?
Anneciğim gayet makul. Biz yakında 3 kişi olacağız ya.
Ayol siz hangar gibi evde oturuyorsunuz. 3 kişi. Allah Allah. Yani şey demek istiyorum. Yani şimdi Onur büyük evlere alışık demek istiyorum. Yani küçük yerlerde yapamaz. Öyle alıştırmışsınız.
Ben Lale için dedim aslında. Büyük evi çekip çevirmek çok zordur çünkü.
Yardımcılarımız olacak ya anne. O yüzden Lale çok zorlanmaz. Merak etme.
Ev personeli çok önemli Onurcuğum. Çok önemli. İsterseniz sisteminiz oturana kadar, her şey yoluna girene kadar Şerife gelebilir.
Bunları konuşuruz anneciğim sonra, tamam mı?
Ama yani acele edin yavrum. Acele edin. Yani dadı da yok daha, dadı yok. Dadı bulmadınız. Bir an önce hareket etmeniz lazım. Çok zor bu işler ya.
Aslında bence dadıya gerek yok.
Ha, dadı çok önemli. Laleciğim. Yani bir kere çocuk gelişiminde uzman olmalı. En az 2 yabancı dil bilmeli.
Hep beni tarif ediyorsunuz.
Ve güvenilir olmalı. Yani bu kriterde birini bulmak gerçekten çok zor.
İşte bak aynı beni tarif ediyorsun.
Zaman alır, zaman alır.
Aynı beni tarif ediyorsun hakikaten. Ben yaparım. Ben her şeyi hallederim. <laughs> Ben bakacağım kesin öyle geliyor içimden.
Ama siz çalışıyorsunuz Songül Hanımcığım.
Aman lan.
Düzenli bakamazsınız.
Ay ne yapacağım Allah aşkına? Çiçekçi dükkanı iki kız onu hemen çekip çevirir. Ben de torunuma bakarım. Ay onun gazını da çıkarırım böyle vururum. Zırt.
Çok sağ olun. Eminiz ki torunlarınıza en iyi siz bakarsınız ama biz de Lale ile konuşup dadıyla mı yoksa biz kendimiz mi bakarız tam karar vermedik. Yani biz bir fikir teatisinde bulunduktan sonra durumu değerlendireceğiz. Bizim için en önemli olan şey sevgi vermesi oğlumuza.
Evet, sana katılıyorum hayatım. Sevgi vermesi çok önemli. O yüzden bebeğime ben bakmak istiyorum. Nasıl olsa annem var, ablam var, kız kardeşim var. Bana yardım ederler.
Ben de varım. Seve seve bakarım ben de torunuma gerçekten tabii seve seve. <laughs> Ay aksesuarlar yalnız eksik gibi Onurcuğum.
Eksik olmayın.
Böyle bir boşluk var, duvarlar çok boş, çok.
Olacak. Olacak anne. Eren'le konuştum. Dekorasyon konusunda bize yardımcı olacak.
Ah çok sevindim. Eren çok iyi bir iç mimardır.
Ay evinize bayıldım gerçekten. Bu evde huzurlu oturun. Çocuğunuzu huzurla büyütün, mutlu olun inşallah. Mimarsız falan.
Sağ olun. Lale ile oğlumuzla birlikte hep beraber inşallah.
İnşallah.
Ben de salon için böyle şey düşündüm. Bitki falan düşündüm tabii ben de kendi çapımda. Mesela şuraya bir bitki falan dedim ama her yer orman. Ama yine de bir şeyler düşüneceğiz.
Efendim sizin düşünmeniz yeterli bizim için.
<laughs>
Ne yapalım? Mutfağımıza bakalım mı şimdi?
Hadi bakalım.
Ne olur gidelim.
Buyurun.
Buyurun siz bakın.
İşte mutfağımız.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Oo, çok güzel. Laleciğim sen yemek yapmayı biliyor musun canım?
Evet.
Aa, gerçekten mi?
Kızım evet deyip devam etsene. Ay bu çok alçak gönüllü. Ben bildiğim ne varsa öğrettim ona. Ben de bayağı bir bilirim bir şeyler.
Sizden öğrendiyse içimiz rahat o zaman efendim.
Tabii ki biz buraya hamuru bir açarız artık. Allah! Fabrika, fabrika.
İnşallah, maşallah.
Diğer odaları da gezelim mi?
Hadi. Hadi geçelim bari. Ne tarafa gidiyoruz, sağ sol?
Sol.
Ay vallahi çok güzel oldu. İnşallah sen de beğenirsin. Nasıl? Beğendiniz mi?
Ay çok beğendim. Çok güzel olmuş ablacığım.
Abla bundan daha anlamlı ve güzel bir hediye olamazdı.
Senin sayende. Ablacığım sen nasılsın, iyi misin?
Yani üzgünüm abla ama yapacak bir şey yok. Yani en doğrusu böyleydi.
Ay bu ne ya? Vallahi sıkıldım artık ha. Birimiz düzelirken öbürümüz bozuluyor yani.
Abla neyse konuşmayalım bunları. Ablam üzülmesin. Sen eniştemi nasıl davet edeceksin?
Vallahi telefonla arar çağırırım işte, olmaz mı?
Hayatta olmaz. Şöyle romantik bir şey yapman lazım.
Tamam. Böyle bir çiçek sepeti hazırlarız. Ha? Böyle içine de bir güzel mesaj yazarsın.
Çok güzel olur. Hani eniştem sana evlenme teklif edeceği gün böyle elbiseni gönderdi, ayakkabını gönderdi. Şu saatte şurada ol. Aynısını yapalım.
Çok iyi fikir. Onur da mutlu olur. Ama bana yardım edin.
Hadi. Ay tabii ederiz. Hadi ablacığım. Kalk.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. Deli bir yaz yağmuru sevda. Deli bir yaz yağmuru sevda.
Saat 8'de yeni evimizde bekliyorum. Geliyorum.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan.
İyi ki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel görünüyorsun sevgilim.
Teşekkür ederim. Hazırladıklarımı beğendin mi? Yani ben de anahtar olmadığı için sitenin görevlisinden yardım aldım.
Onu tahmin ettim. Hepsi ayrı ayrı çok güzel olmuş. Çok mutlu oldum.
Sevindim. Yani yeni evimize güzel başlangıçlar yapalım istedim. Yaşadığımız bütün olumsuzlukları unutalım. Ve her günümüz de bu kadar güzel geçsin.
Her günümüz bu kadar güzel geçecek. Daha da güzel geçecek. Çok mutlu olacağız. Yaşadığımız tüm sıkıntıları unutacağız beraber.
Ben unuttum bile. Sana çok güveniyorum. Seninle oğlumuzla bu evde yaşayacağımız günleri sabırsızlıkla bekliyorum ve çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. İnan tekrar mutlu olacağım aklımın ucundan geçmezdi.
Neden ki? Yoksa senin de mi hayal kırıklıkların oldu?
Evet oldu. Ama bu gece bunları konuşmayalım, oldu mu?
Peki.
Sen benim hayatıma girdikten sonra şunu anladım. Ne yaşarsan yaşa. Ümidini asla kaybetme. Hiç beklemediğin bir anda kendini rüyanı yaşarken bulabilirsin. Bizim birlikte olmamız bizim kaderimiz Lale. Sen benim kaderimsin.
Demek ki mutlu olmayı yürekten istemişiz ve bunu gerçekten hak etmişiz.
Hı hı. Şu an o kadar mutluyum ki. Biz bir aradayız. Mutluyuz. Ve evlenmek üzereyiz.
Evet. Anı olsun, fotoğraf çekelim mi?
Çekilelim. Çok güzel görünüyor. Sen mi yaptın hepsini yoksa?
Evet, tabii ki de ben yaptım.
Yemek için sabırsızlanıyorum. İyi, tamam.
Hadi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.